Herkese merhaba dostlar. Bu videoyu izliyorsan büyük ihtimalle YouTube'a başladın ya da vazgeçtin ve kanalı silmek istiyorsun ya da başka bir derdin var. Ona çözüm arayacağız. Hadi bakalım YouTube kanalı nasıl silinir onu gösterelim. Arkadaşlar öncelikle bu tür videolar için haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnternet sitemizde var, indirme sitesi, oyun indirme sitelerimiz var. Bunları buradan ulaşabilirsiniz. Lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Bir dakika içinde hesabımızı sileceğiz. Tabi kendi kanalımızı değil bu arada, onu söyleyeyim. Bunu abone olun kanka. Neyse. Şimdi arkadaşlar kendi hesabımız var. Mesela biz açtık bir tane, tamam mı? Böyle bir tane fake attık, tamam mı? Buradan her şey var. Burada YouTube Studio falan giriş yapmıyorsunuz direktmen. Buradan ayarlar kısmına geliyorum. Burada bana bilgilerimi sunuyor tabi. Üyelik falan, bunlar charge işleri nasıl görünce sen bilirdin falan, geç bunları. Şimdi arkadaşlar burada bildirimler bölümü var. Bunları direkt geçiyorum. En altta geliyorum. Gelişmiş ayarlar var. Ben bu gelişmiş ayarları açtım ya. Şimdi şurada bir şey var. Siz bu kodları öğrendiğiniz zaman kanalı tak saniyesinde hesabı çekebiliyorsunuz. Yani öyle bir özellik var. Yani tüm YouTuber'ların başına gelme nedenleri buradaki kod, yani bunu değiştiremiyoruz. Bunu saklamamız gerekiyor. Kanal taşı, marka hesabını taşı falan bunu var. Ve en altta kanalı sil var. Kanalı sil diyorum ve buradan bizlere hesabımız şifresini istiyor. Bu adımları takip ettikten sonra kanalınızdaki tüm videoları siliniyor. Ama şöyle bir şey var. Hesabınızı sil dediğiniz zaman, mesela sil diyorum. Buradan geçiş yaptıktan sonra en sonunda tüm YouTube'a yüklediğiniz videoların arşivlerini de indirebiliyorsunuz. Ben bu bölümleri geçemeyeceğim maalesef. Siz bu adımları takip ettikten sonra saniyeler içinde kanalda YouTube kanalınızı silebiliyorsunuz. Bu kadar da videomuz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutma dostum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.